Bugün e, sizlerle birlikte Jennifir'in Jennifir'in oyununa gireceğiz. O zaman girelim. Bismillah. Evet arkadaşlar, oyuna girdik şu anda. Çatıdan niye başlattım göstereyim size. Ee, böyle bir yer. İşte gördüğünüz gibi burada bir yatak var. Burada bir masa var. Evet, bir de burada e, şömine ile şömine mi denir bilmiyorum. Burada bir tane masa var. Burada da böyle bir şey var. Sonracığıma şu kanları takip ediyoruz. Evet evet böyle herkes ölüyor. Çünkü orada Jennifer var. Neyse, şöyle çıkıyoruz çıkıyoruz çıkıyoruz. Evet, ölüyoruz. Çok iyi değil mi? Ve böyle bir ekran çıkıyor bize karşımıza. Burada yedi sekiz yazıyor. Bir de arkadaşlar burada Şubat diye bir şey yazmıyor. Evet arkadaşlar, bu da e, bunun işte profili, avatarı yani. Ben hatta inanmıyorum. Ona istek de göndereceğim. Evet, gördüğünüz gibi bekliyorum. Yani inanmayın yani. Bunlar da yani ne diyeyim. Burada completed seven eight yedi completed delete. İngilizcem yok arkadaşlar, neyse. Geçelim. Burada arkadaşları var altı tane. üç tanesi aynı karakterde. Hatta bunun kanalı da var. Bunları tanımıyorum. Yani ne diyeyim. Burada avatar işte. Burada Şubat falan yazmıyor. O yüzden yani inanmayın. Yani bilmiyorum işte ya. Evet arkadaşlar, yani videomuz bu kadardı. Burada da avatar grupları var işte. Böyle. Hatta bunun e, kanalı da var. E, Zerop muydu? Bu işte alttaki yazan galiba. Bunun işte böyle avatar. Daha ne diyelim buna? Yani inananlar da yani inanmayın ya. Bir de bazı kişiler korkuyor, böyle erkek yapıyor karakterini. Erkekler de kız yapıyor yani. Ne diyeyim. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Ne diyeyim artık.